Merhaba arkadaşlar. Bir kafede şekerli 7 kahve ve şekersiz 3 kahve isteyen 10 kişilik bir grubun siparişleri yanlışlıkla 7 şekersiz kahve ve şekerli 3 kahve olarak getirilmiş ve 10 kişiden her birine istediğine bakılmaksızın rastgele bir kahve verilmiştir. Şimdi 7 tane şekerli, 3 tane şekersiz istiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kişi. 1, 2, 3. Bu kişilerden şekersiz kahve isteyen 3 kişiden yalnızca ikisi şekersiz kahve alabildiğine göre toplam kaç kişi sipariş ettiğinden farklı bir kahve almıştır? Şimdi buradan 2 tanesi şekersiz aldı. O zaman bir tanesi şekerli aldığı için o yanlış almış oldu. Şimdi bizim 7 şekersiz, 3 tane şekerli kahvemiz var. Burada 2 tane şekersiz buradan alındı. Demek ki şuradaki 5 tane 1, 2, 3, 4, 5 bunlar şekersiz alacak. Şu ikisi şekerli, şekerli, şekerli. Dolayısıyla doğru olan burada 2, 4 kişi. Yanlış olan, yani şekerli isteyip şekersiz alan ya da şekersiz isteyip şekerli alan 2, 5 burası, bir de bura 6 kişi varmış. Bize de onu istiyor. Sipariş ettiğinden farklı kahve alanlar 6 kişiymiş. Cevap Ceyhan.